Artık kripto paralar her yerde, yakında filmlere de gireceğini düşünüyorum.
Sinema biletlerinin alımında kullanabilir diye düşünüyorum.
Mutlaka yapay zeka çok fazla kullanacağımıza eminim.
Oyunculuk bitecek bu şekilde ilerleyen vakitlerde. Allah'ım şükürler olsun, ben son anda kurtardım.
Muhteşem oyuncu kadrosu, sürükleyici hikayesi ve bol komedisiyle Hadi Hayırlısı filminin galası gerçekleşti. Token Kafası olarak katılım gösterdiğimiz bu eğlenceli gecede biz de filmin mimarlarıyla hem filmin serüveni hem de sinema teknolojisi ve kripto paraların yeri üzerine keyifli sohbetlere imza attık.
Bir maceraya giriyoruz arkadaşlar. Hadi hayırlısı.
Filmin yapımcısı, senaristi ve aynı zamanda oyuncu kadrosunda bulunan Davut Bekri de filmin çekim sürecinden bahsetti.
Çok güzel bir ekiple, çok güzel bir iş çıkardığımıza, çok eğlenceli bir film çıkardığımıza inanıyorum.
Tecrübeli isim yapay zekanın sinemadaki olası yerini de eleştirdi.
Tabii bizim çektiğimiz film, komedi filmi pek fazla, hatta hiç After Effects'imiz yok diyebilirim. O yüzden hani bizim filmle ilgili bir konu değil ama e, çok yerinde kullanıldığı takdirde film sektörü için iyi olacağını, aksi takdirde filmin ruhunu bozacağına inanıyorum.
Kripto paralara ve dijital varlıklara ilk popülerleştiği zaman bir ilgisi olduğunu söyleyen Davut Bekri, sinema içerisindeki satışlarda ve ödemelerde kullanılmaya başlanabileceğini sözlerine ekledi.
Çevremde çok kullanan, yani daha doğrusu yatırımını yaptığını düşünen insanlar oldu. Benim de bir ilk zamanlar ilgilendiğim oldu ama yani pek geleceği olduğunu düşünmüyorum şu aşamada. Yani ülkelerin buna izin vereceğine inanmıyorum. Valla belki ödeme yöntemi olarak belki ileride ihtimal, belki de hala şu anda yapılıyor da olabilir. Çok bir bilgim yok ama tahmin ediyorum ki belki sinema biletlerinin alımında kullanabilir diye düşünüyorum.
Filmin başarılı yönetmeni Şiar Zaim ve filmin oyuncularından Serap Çetintürk, kripto paraların sinema içerisindeki kullanım alanlarını değerlendirdi.
Ben gelecekte kripto e, olayı zaten bizim şu anda gün, güncel şu an yaşıyoruz bunları ama ileride daha çok kullanacağız. Sinemada olsun, normal güncel hayatımızda olsun. Ee, evet, evet.
Daha çok yoğunlaşacak yani. Artık kripto paralar her yerde, yakında filmlere de gireceğini düşünüyorum. Tüm filmlerde göreceğiz, kullanılacağına inanıyorum yani.
Son dönemde popülerliğini arttıran yapay zeka trendinin sinemadaki değişime katkısına da değinen ikili, sonraki projelerde de mutlaka daha çok kullanılacağını söyledi.
Yapay zeka zaten elimizde.
Bir bilim kurgu aşığı olarak zaten.
Ben şu anda zaten bilim kurgu film çektik. Ee, ikinci projemizde mutlaka yapay zeka çok fazla kullanacağımıza eminim.
E, zaten hani şu anda her şey ona doğru gidiyor. Bütün teknoloji yapay zeka ile e, gündemde.
Daha çok yoğunlaşacağına inanıyoruz.
Evet.
Filmin oyuncularından ve sosyal medyada yayınladığı trend videolardan da tanınan Gökhan Tevek de filmin set ortamından bahsetti.
Güzel bir serüvendi. dört haftalık bir süreçte İstanbul'un çok uzak noktalarında e, çektik. Daha önce görmemiş olduğumuz yerlerde Şamlar Köyü'ydü. Ama ekip çok güzeldi. Çok değerli üstadlarımla böyle bir filmde yer almak beni çok keyifli kıldı.
Sosyal medyanın kendisi için bir keşif aracı olduğunu dile getiren Tevek, oyunculuğa yeteneğinin bu sayede fark edildiğini söyledi.
Dijital bir vesileyle oyunculuk yeteneğimin farkına varıp e, sektöre girmiş bulunmaktayım. E, dijitalde de kameranın önünde yaptığım şeyle burada da e, yaptığım şey hemen hemen aynı. E, onun için sektörün sevmesiyle, kabul etmesiyle beraber bu yolda e, ilerlemek istiyorum. Çünkü bu mesleği severek icra ediyorum.
Gökhan Tevek, dijital mecraların ve beyaz perdenin artık iç içe kavramlar olduğundan söz etti.
Yani bizim bundan altı yedi sene önceki çok kısa bir şekilde insanlara empoze ettiğimiz e, yerlerden şu an uzun versiyonu olan tekrardan sinema ve tiyatrodan dijital e, şeyden çıkıp e, normal T V'den çıkıp dijitale doğru yöneldi. Ama tabii ki bu bizimle alakalı bir durum değil. Bu dünyanın bizi götürmüş olduğu bir durum. Biz de elimizden geldiği kadarıyla ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Son olarak yapay zekanın sektördeki birçok meslek alanına etkisi olacağını söyleyen Gökhan Tevek, özellikle dublaj dalında büyük değişimler görebileceğimizi dile getirdi.
Yapay zekaların sinemaya girişi dublaj sektörünün net bir şekilde önüne geçecektir diye düşünüyorum. Eğer e, ya yanlış düşünüyor olabilir miyim diye de sana sormak isterim. Yani çünkü dublaj diye bir şeye gerek kalmayacak, orijinallik bitecek ve istediğin her şeyi sen bir kılıfa uydurup insanlara söyletebilecek duruma geleceksin. Bunun insanlar üstünde ne kadar samimi olup olmadığını da zaten herkes anlayabilir. Çünkü samimi olmayan bir şey, dijital bir şey. Oyunculuk bitecek bu şekilde ilerleyen vakitlerde. Allah'ım şükürler olsun ben son anda kurtardım falan diyorum. Onun için şanslıyım.